Ah, şu milli bayramların heyecanı beni benden alıyor harbiden böyle. O çocukkenki yirmi üç Nisanlar, efendim gençkenki on dokuz Mayıslar. Ya ne kadar heyecanlıydı, ne kadar güzeldi. Hep beklerdim heyecanla hangi kıyafetleri giyeceğim acaba, hangi şarkılarla, hangi hareketleri yapacağım. Gerçi ben biraz sakar bir e, çocuk olduğumdan böyle bayramlar bizim sınıf için hüsranla geçerdi açıkçası.
Oh no.
Bir gün yirmi üç Nisan törenlerinde önümdeki kızın eteğine bastım, kız donla kaldı. Ama ne yapayım canım, benim suçum mu? Yani şarkının coşkusuna kaptırıp böyle öylesine bir takılmıştım. Ne yapayım, öyle de bir güzel anı olarak kaldı. Ya da ne bileyim on dokuz Mayıs'ta biz üst üste böyle kule yapmıştık. Ben de en tepeye çıkmıştım. Ondan sonra ben bir düşüverdim. <laughs> Sınıfta hep beraber düştük. Yani düştük ya, ne yapabilirim? Sakarım, sakarım, ne yapabilirim? Ama gene de alkışlandık. Yani benim demem odur ki sakar gençler, sakar çocuklar, sizin de bayramları coşkuyla kutlamaya hakkınız var.
Harbi.